Merhaba arkadaşlar, ben Nisa Karadağ. Buraya Defne elini suyuyor. Biz havaalanındayız. Bilin bakalım nereye gidiyoruz? Mısır'a gidiyoruz. 8 gün mü? 7 gün mü? Benlesiniz. Acaba neler olacak? O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar birkaç dakika geçti. Defne uyandı. Şimdi havaalanını gösterelim size. Orada aquapark bile var. Burada arkadaşlar 5 yıldızlı otele gideceğiz. Ben de daha önce hiç görmedim. Sadece resimlerini gördüm. Olabildiğince her şeyi çekmeye çalışacağım. Ama bir şey var. Saat 12'de uçağa bineceğiz. Saat ya 6 ya 7. Daha çok var yani. Burada çok zaman geçireceğiz. Bu arada Defne'de toplarsak Defne uçak bileti almıyorlar. O konuda babam şanslı. Ama bana almıyorlar.